Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ben sizleri göremiyorum, ışık üzerimde ama güzel bir topluluk olduğunu kokteyl anında zaten yaşadık, hep beraberiz. Sevgili Burcu'ya öncelikle çok teşekkür ediyorum, bizimle burada olduğu için. Sayın Maltepe Belediye Başkanı Esin Köymen bu aramızda değil ama spor başkan yardımcımız burada, kendilerini görüyorum. Ve Maltepe Belediyesi yöneticileri yine aynı şekilde. Projemize destek veren çok değerli bağışçılar, çok sevgili voleyboldaşlarım, burada olduğunuz için, bu geceyi bizlerle paylaştığınız için çok çok teşekkür ederiz. Başlığımız VUD Sunar, Sahne BİZ'im. Bu kez filede değil, sahnede buluşuyoruz. Az sonra sahnede göreceğiniz herkes sadece bir zamanlar voleybol oynamış kişiler. Onlar bir dönemin muhteşem yıldızları, kulüplerde, milli takımlarda ülkemizi gururla temsil etmiş, Türk voleybolunu bugünlere taşımış çok özel isimler. Bizi kırmadılar. Bu özel projede sahnede olmayı kabul ettiler. Memleketin çeşitli kentlerinden, İstanbul'un çeşitli semtlerinden geldiler koşarak. Öncelikle sizlerden bu özel kişiler için çok kuvvetli bir alkış rica ediyorum. Teşekkür ederim. Sayın seyirciler, şunu bilin ki biz ilk kez sahneye çıkıyoruz. Pür amatörüz, çok heyecanlıyız. Az önce söylediğim gibi herkes farklı yerlerden geldi. Bir araya gelip çalışma imkanımız çok olmadı. 30-80 yaş aralığında olduğumuzu düşünürseniz performansımızın da eski zamanlardaki gibi muhteşem olduğunu söylemek çok zor. Şimdiden olası komik durumlar için lütfen bizi mazur görün. Ama bildiğiniz gibi çok özel bir amaç için bir aradayız. Bu gecenin tüm bağış geliri depremle unutmadıklarımız, voleybolun unutulmaz evlatları projesine aktarılacak. Bu başlık bir anlamda bizim derneğimizin, Voleybolun Unutulmazları Derneği'nin bir çıkış noktası. 6 Şubat 2023'te Doğu illerindeki depremde Adıyaman, Hatay, Malatya ve Kahramanmaraş'ta tam 56 voleybolcumuzu yitirdik. Depremden yaklaşık 6 ay önce ben oradaydım. Amacım aslında turistik bir seyahatti, şehri gezmekti. Hem kültürünü hem lezzetlerini tatmak. Hem de ansiklopedimiz vardı orada, Voleybolun Unutulmazları Ansiklopedisini, onu imzalamaktı. Deprem yaşanınca sabahın köründe Orada tanıdık kim vardı, ben kimlerle karşılaşmıştım diye onları aradım, başladım aramaya. Sonra bölgedeki takımlar aklıma geldi. Sporcular, antrenör, yöneticiler, kimler vardı acaba, onlar ne durumdaydı? Tek tek telefonlarını bulmaya çalıştım, buldum da. Kimisinden iyi haberler geldi, kimisinden kötü haberler geldi. Sporcu evlerinde, otellerde, kaldıkları otellerde toplu halde katliam gibi ölümler vardı. Enkaz altından mesaj çekiyorlardı. Ellerinde mikrofon telefonlarıyla biz buradayız, canlıyız diyorlardı. Hep onlardan gelecek güzel haberleri bekledik, durduk. Ama tek tek vefat haberlerini aldıkça yıkıldık. Bu haberleri biliyorsunuz bir şekilde yayınlama görevi de doğal olarak Gülnur abladaydı, bendeydi. Bu felakette tam voleybol ailemizden 56 evladımız gitmişti. Şunu düşündüm, çok muhteşem bir voleybol ailesiyiz, çok muhteşem başarılarımız var. Ama sosyal anlamda iletişim, dayanışma, yardımlaşma yeterince çok güçlü olmadığınızı düşünüyorum. Çünkü hatırlarsanız Yücel'le ilgili o trombosit zamanında da aslında aynı bir amaçla hepimiz birleşmiştik, biz olmuştuk. Voleybol camiası hiç şüphesiz yardımlarda bulundu. Birçok kulüp, birçok voleybolcu, efendim, federasyonumuz yardımlar yolladı ama imdat diye bağıran o çocukları kurtarmaya bizim gücümüz yetmedi. Konuyu hemen yanımdaki, daima yanımda hissettiğim, benimle beraber koşan çok yürekli, şahane arkadaşlarım vardı. Dedim ki bir dernek kurabilir miyiz? Voleybolun çalışan bir STK'sı olabilir miyiz acaba? O grupta bedenlerinde kocaman kalp taşıyan, benim gibi A'dan Z'ye gönüllü, özellikle altına basmak istiyorum, gönüllü, bilabedel. Ronaldo'lar var, Messi'ler var, Pele'ler var, ekonomi bakanları var, çözümcü başılar var. Bunlar bizim taktığımız isimler arada. Voleybolun bizlere gerek kişilik, gerek statü, verdiklerini geri, geri ödeme zamanıdır dedik. Ben de varım diyen, elini taşın altına koyan voleyboldaşlarımla el ele, kol kola yürümeye başladık. 2023 Temmuz'unda başvuru yaptık. 21 Aralık 2023'te de ilk genel kurulumuzu. 2024 Ocak ayından itibaren de çalışmalara başladık. Aslında 2 yıldır biz varız 24 Ocak'tan itibaren. Ekranda görüyorsunuz, sessiz geçiyor ama 2 yıllık bir özet geçiyor. Dolu ve dop dolu. Sevgili Yankı orada şimdi teknik odada bu güzel filmi bize hazırlardı. Ben geçen sabah bana attığında Ben bu filmi izlerken diyeceksiniz ki bunda ağlayacak ne var? Galiba yaşım ilerledi. Duygulandım ya, ne kadar imkansız şeyleri başarmışız diye hem de çok gururlandım. Önce bir anket hazırladık. Voleybol ailesi böyle bir STK'dan ne bekliyordu? Bizden ne bekliyordu? Öncelikli konular eğitim, organizasyon, spor, doğa, çevre, dayanışma ve yardımlaşma olarak çıktı. Ve bu beklentileri de biz önümüze aldık. Buradan yola çıktık. Şu ekranı izlerken dışarıdan baktığınızda zannediyoruz ki muhteşem bir profesyonel bir kadro var. Öyle düşünüyorsunuz, değil mi? Oysa bu tablonun gerisinde muhteşem bir takım ruhu var, özveri var, gönüllülük var ve voleybol sevgisi mevcut. 2 yılda neler mi yaptık? Üniversitelerde voleybolun yaşamımıza kattıkları, orta öğretim kurumlarında neden voleybol? Neden voleybolda hepimiz sahaya iniyoruz? Arada göreceksiniz belki. Gençlere tecrübelerimizi aktarıyoruz. Aynı zamanda birlikte voleybol oynuyoruz. 80 yaşındaki bir abimizin 11-12 yaşındaki bir çocukla, bir gençle, bir voleybolcuyla karşılıklı top oynaması bence çok muhteşem bir nesilden nesile aktarım diye düşünüyorum. Çok özel ve çok anlamlı. İz bırakan okullarda dünya şampiyonluğu, Türkiye şampiyonluğu yaşamış ve bunları bir ekol haline getirmiş okullara gidiyoruz. Onlara rol modellerini aslında tanıtıyoruz, abilerini, ablalarını. Eğitim, spor, meslek bir arada aslında yürür. Ben bir eğitimci olarak bunun üstüne çok basa basa duruyorum. Ben voleybolun unutulmazları ansiklopedi çalışmasını yaparken voleybol ailesinin bu anlamda çok zengin olduğunu fark ettim. Her seferinde bu camiada olduğum için gerçekten gurur duydum. Onlar sadece voleybol oynamakla kalmamışlar. Aynı zamanda kendilerine yatırım yapmışlar eğitim ve mesleki yaşamlarından. Farklı alanlarda yetiştirmişler. Kariyerlerini voleybol dışında da hazırlamışlar. İçlerinde nice avukat, nice hekim, nice CEO, akademisyenler var. En muhteşem oyuncu olsam bile 35, hadi bilemedin 40. Voleybol bitiyor. O parıltılı yaşam bitiyor. Etrafından yok oluyor. Ve gün geldiğinde, neonlar söndüğünde o yaşa kadar inşa ettiğin kariyerin son buluyor. Voleybol tarihinin tozlu sayfalarına atılıyorsun ve unutuyorsun. Bundan sonra sadece titrin eski voleybolcu olarak anılırken 35'ten sonraki ikinci yaşamın için kendine tutunabilecek bir dal, yeni bir uğraş, yeni bir iş yaratmak zorundasın. Bilmiyorum, bana çok acımasız geliyor çünkü 35'ten sonra da ikinci bir yaşam var. İşte biz VUD olarak unutulmaz olanları unutturmamak adına buradayız.
İki tane hatıra ormanı yaptık. Ta eski yıllardan itibaren içinden voleybol geçen şehirlerde ve bunlara devam edeceğiz. İlki Eskişehir Odunpazarı'ndaydı. 2024'te orayı yaptık. 2025'te de Çeşme'deydik, İzmir. İzmir'de çok önemli bir voleybol açısından. Böyle devam edeceğiz. Ankara, gelecek sene niyetimiz Ankara. Aslında 2026'da bir İzmir daha yapacağız ama 2026 Ekim'inde bir Ankara, Bursa, İstanbul tabii ki, Adana, Tokat diye devam edeceğiz bu ormanlarına. Muhteşem deplasmanlar yapıyoruz. Burada da görüyorsunuz. Ve bunları mutlaka bir konferansa bağlıyoruz. Bir gün değil, birkaç gün bir araya geliyoruz. VNL maçlarına gidiyoruz. Tribünde bağırıyoruz, çağırıyoruz. Wood Balosu yaptık geçen sene. Anıtkabir'i tabii ki olmazsa olmazdı. 5. yılımızda, ansiklopedimizin 5. yılında ve Wood oluşumunun, derneğinin oluşumunun 1. yılında Anıtkabir'e gittik. Gençlik yıllarımıza dönüyoruz. Farklı kuşaklar, tanışmayanlar birbiriyle tanışıyor, kaynaşıyor ve coşkumuz devam ediyor. YouTube programları yapıyoruz. Çok amatörce belki ama 2 yılda yaklaşık 300 video yapmışız. Setler, yıllar, cennet takımları, çat kapı, gurbet kuşları, üyelerimizi tanıyalım. Bunlardan bazıları. Eğer takip etmiyorsanız lütfen takip edin. Çünkü biz kayıt bırakıyoruz. Niye mi bırakıyoruz bunları? Elbette ki günün birinde bir hayalimiz var. Üst hayalimiz. Eğer bir şeyi 1000 kere söylersen o olurmuş diye düşünüyorum. Spor Araştırmaları Merkezi ve Dijital Voleybol Müzesi'nin dijital arşivi için biz üst üste tuğlalar koyuyoruz. Her birini ölümsüz olarak bir kenara koyuyoruz. Ve bugüne geldim. Bu kadar diyorsun ki Gülnur çok uzun konuştun. Evet, öğretmenlikten Gülnur biraz çenesi düşük, haklısınız. Tam da benim konuştuğum zaman da güzel bir şey geldi orada. Buraya, bugüne kadar yaptığımız en anlamlı projelerden bir tanesi, burada olmamıza neden olan, depremle unutmadıklarımız, voleybolun unutulmaz evlatları. Bu çocuklar, 56 çocuk, voleybol ailemizin bir parçasıdır. Amacımız depremi kanırtmak veya insanların duygularını manipüle etmek falan değil. Biz bu çocukların voleybolcu ablaları, abileriyiz. Onları kucaklıyoruz, onlara sahip çıkıyoruz. Anılarını, yaşam hikayelerini geleceğe bırakıyoruz ve ölümsüzlüğe taşıyoruz. Unutmuyoruz ve unutturmuyoruz. Proje 3 aşamadan oluşuyor. Bir tanesi az önce gördüğünüz ansiklopedi, bir diğeri onlar için Hatay'da gerçekleştireceğimiz ilk projenin ilk ayağında Hatay var. Orada bir anma günü. Evet, Anıt Parkımız var orada. Bütün bu 56 çocuğumuzun isimlerini taşıyacak.
Ansiklopedi kadrosunda bizim voleybolun unutulmazları ansiklopedinin kadrosu var. Hepsi bilabedel, hepsi yine gönüllü. Editörümüz yine İddetin Çalışlar. Tasarımcımız ve zaten bütün bu her şeyin tasarımcısı canım Aykut Genç. Efendim düzeltide sevgili Atıf abi var yine, Atıf Tezerten. Tif ve fotoğraf düzeltmelerde de sevgili Devrim Doğan. Kendilerine buradan tekrar sonsuz teşekkür ediyorum. Yanımda oldukları için, benim gibi bir çılgına katlandıkları için. Ve projenin işte son aşaması Anıt Park. İlkini Hatay Samandağ'da yapacağız. O görüşmeler için oradaydık. Daha sonrasında işte Adıyaman, Malatya, Kahramanmaraş Anıt Parklarına geçireceğiz. Bu 56 voleybolcumuzun adlarını taşıyan bir anıt duvar, onları sembolize eden bir anıt heykel. Bunu da bir voleybolcu, heykeltıraş bir voleybolcu arkadaşımızdan rica ettik. Çok anlamlı olacağını düşünüyoruz. Umarım öyle olacak, gerçekleşecek. Biri kum, biri tartan, iki tane voleybol sahası, çocuk parkı, yürüyüş yolu, yeşilliklerle dolu bir sosyalleşme alanı. Aynı zamanda orada yaşayan, hala konteyner kentlerde yaşıyor insanlar. Bir terapi, bir sosyalleşme alanı. Hem belli mi olur belki günün birinde o sahalardan Türk voleyboluna yeni fidanlar çıkabilir. Bizler çünkü hep mahallede ip gerdik. Yazlıklarda voleybol filesinin üstünden topu aşırdık. Şahane salonlarımız yoktu ama herkes voleybol oynadı. Hiç kuşkusuz bu çok kapsamlı bir proje. Boyumuzu aşar mı diye düşündük. Önce korktuk. Ben de korktum valla. Sonra durduk düşündük. Şöyle bir geçmişe baktık. İmkansız gibi görünen, cesaret isteyen nice şeyi. Altına basarak söylemek istiyorum. Hiçbir sponsor, hiçbir kurum desteği almadan, takım anlayışıyla hep birlikte başardığımızı hatırladık. Yapacaklarımız, yaptıklarımız, yapacaklarımızın teminatıdır dedik ve yol almaya başladık. Biz yürek koyanlarla, bize omuz verenlerle yürümeye ve koşmaya devam edeceğiz. İşte bu nedenle bu gece çok anlamlı, çok özel. Önce biz kendimiz ne yapabiliyoruz dedik ve böyle bir gece düzenlemek istedik. Tabii ki buradaki sadece salonda olan biraz sonra sahne alacak kişiler değil. Aynı zamanda salonun gerisinde teknik ekibinde Maltepe Belediyesi'nin sonsuz bizlere sunduğu imkanlarla gerçekten onlara çok şükran borçluyuz. Sahnenin şeyin gösterinin en sonunda onları da aramıza alacağız.
Çok çok özel bir belediye olduklarını düşünüyorum böyle bir projeye destek verdikleri için. Kendilerine çok teşekkür ediyorum ve final bölümünde bu muhteşem kadroyu hep birlikte sahnede alkışlayacağız. Sözü daha da fazla uzatmak istemiyorum. Gerçek sahibine Burcu Hakyemez'e vermek istiyorum. Keyifli, bol gülümsemeli bir akşam diliyorum hepinize. Hoş geldiniz tekrar.